Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi'nde kıyasıya bir maçımız var. Rakibimiz Stomil. Polonya'dan geliyor kendileri ve gücü gördüğünüz gibi 82 civarındaydı. Nerede? Evet, şöyle 81.3. Kadro yapısı bu şekilde. Üçlü defans, orta sahası dörtlü, 2 AML, AMR ve tek forvet oynuyor. Sıralamada 3. sırada 3 mağlubiyeti var. Çok başarılı gözükmüyor ama teknik açıdan şimdilik maçımız başladı. İlk 6. dakika ben hemen topa sahip olma bonusumuzu arttırarak maçta etkinliğimizi arttıralım bakalım. Şimdi önemli anlarda Maestro Serkan sarı kartını görmüş. Güzel. Stomil'in yapısı bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben de bu şekilde oynuyorum. Yine üçlü defans oynuyorum. Bendeki bekler biraz daha birbirine yakın. İlk olarak kadro yapısı birbirine benziyor açıkçası. Şimdi bakalım. Bu arada taktikleri de göstereyim. Şimdi sarı fırtınam golünü atsın. Evet, attı. Hemen taktiklere geçiyorum. Evet arkadaşlar, geçen oyunda oynadığım gibi sağ kanattan oynuyorum. Karışık, alçak preste, normal bir top çalma tarzı ve adam adama markajla oynuyorum. Dediğim gibi geçen gün bu etkinlikler yaz oyunlarında sürekli sarı fırtınanın kanadından oynamıştım. Ah, tekrar bağlanıyor. Niye oldu böyle? Biraz bekletiyorum. Wi-Fi'miz güçlü aslında. Bir sıkıntı olmaması lazım. Bağlantı hatası. İnşallah sistem atmaz. İnternet bağlantısı yok. Bağlantı yok. Oo, çok kötü. Wi-Fi çekmiyor şu an arkadaşlar. Wi-Fi neden çekmez? İnşallah maçta kötü bir şeyler olmaz. Hemen yer değiştiriyorum şöyle. Kusura bakmayın, sizi de bekletiyorum. Maç da kaçıyor. Wi-Fi çekmiyor şu an. Wi-Fi'nin yanına geldim. Hala Wi-Fi yok. Şöyle normal internete geçiyorum. Evet, maç devam ediyor. Bakalım ne oluyor. Şimdi maçı, evet, 30. dakikadan devam ediyoruz. Hala 1-0, değişiklik yok. Önemli anlarda 56'ya 44 üstünlüğümüz var. Güzel. Sarı fırtınamızın golü haricinde şu an bir şey görmüyorum. Evet.
O sarı fırtına. Buradan affetmez arkadaşlar. Şu ana kadar affet. Ya ben büyük mü konuşuyorum anlamadım ki. Yani oradan kaçırmaması lazım. Tekrar bağlanıyor diyor. Wi-Fi şu an bağlandı. Büyük olasılıkla onunla alakalı bir geçiş yapıyor. Evet. Hemen topa sahip olma bonusunu tekrar veriyorum. Şimdilik güzel. Bir şey yapamaz oradan. Yaptı. Şu an arkadaşlar ne dediysem tersi çıkıyor. Yapamaz diyorum, yapıyor. <laughs> Yaptı diyorum, yapıyor. Kötü. Kornerden çok gollerim var. Ama bu sefer olmadı. Rakip sağdan geliyor. Bu arada rakip herhangi bir şekilde şu an daha rakip menajer gelmedi. Evet, şu an tekim. Taraftar, beklenen taraftarlar yok. Evet, ilk yarı bitti. Şimdi taktiklerimize tekrar bakalım. Sağ kanattan dedim, karışık dedim, alçak dedim. Şimdi arkadaşlar rakibin yapısı da bu şekilde. Tam olarak ortaladığımızda onun 3 forvetine, 2 forvetine ben bu şeyde karşılık veriyorum. Rakibin DMC'si de yok gördüğünüz gibi. Rakip sadece DC'yi bir de ileride tutuyor. Şurada bir orta sahayı çift orta sahayla almış. Şimdi biz buna karşılık arkadaşlar sağ kanattan değil, ben şunu karışık yapacağım. Şeysiz. Ve bununla beraber Ergun Plak'ı oyuna alacağım. Defansın ortasındaki şu elemanı çıkartıyorum. Yerine şuraya koyuyorum. Hatta bunu direkt ortadan saldır şeklinde de yapabilirdim ama şu an yapmadım dediğim gibi. Sarı fırtına yolunu bulur oradan. Dediğim gibi rakibin şu bölgede DMC'sinin olmaması bir avantaj. Orta merkezde gerçi şurada gördüğünüz gibi çift MC var. Ergun Plak oyuna girdi. Evet, hatta o bir şey var burada. Penaltı kullanıyor rakip. O rakip öne geçti bir de. Bu da iyi bakalım. Güzel geliyoruz. Şimdi arkadaşlar taktiklerde alçak pres oynuyorduk gördüğünüz gibi. Şunu yüksek pres yapalım. En fazla biraz yoruluruz. Başka bir şey değil. Ve ardından da bir hücum bonusu verelim. Ve maçı koparalım arkadaşlar. 2-1. 60. dakika. Bu kadar beklediğimiz yeter artık. Evet. O 3-1. Evet, biz hani açıkçası beklemediğim bir skor şu an itibariyle.
Taktiksel bir şeyler yanlış gidiyor arkadaşlar. Ben bu noktada taktiğimi evet orta alanı aldım. Yükseğe de aldım. Fakat tekrar sağ kanattan yapıyorum. Çünkü şöyle baktığımızda Sarı Fırtına'nın önünde sağ kanattan şuradan ilerlediği zaman kimsesi yok zaten. Ve sağ kanattan devam etsin. Yani rakibin bu alanda çok fazla pres yapıyor olması bile enteresan. Belki şurada merkezdeki oyuncuyu çekmem belki biraz problem olmuş olabilir diyorum. Ama o da çok etkili olmaması lazım. Hatta bu noktada Tosun güzel geliyoruz. Evet, bu gol arkadaşlar. Değil. Ama oradan gol atması lazımdı. Hemen şuraya bir cengaveri monte edelim. MC, DMC özelliğiyle orta alanı biraz daha güçlendirelim. Dediğim gibi şu an acil bir şekilde gollere ihtiyacımız var. Evet, Sarı Fırtına golünü attı. Ergun Plak'ın pasıyla AMC'den almış oldum orta. Evet, şimdi bir daha geliyoruz. Bakalım. Şu an 76. dakika ki çok problemli değil. Hala 2 gol çok net bulabilirim. Buna inanıyorum. Hele rakip menajer yok. O oradan Sarı Fırtına. Şimdi atsın bari. Attı. 3-3 oldu gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Rakibin dizilişinde bir değişiklik yok. Bizde de bu şekilde. Dediğim gibi rakibin DMC olmamasının özelliğini ortaya koyduğumuz Ergun Plak'la çözdük. 20 numaralı. Diğer tarafta Sarı Fırtına'nın önünde sadece bir kişi var. Hemen hücum bonusu. Evet. Bu sefer Cingöz Recai sağdan geliyor. Çok ilerledi. Orada pasını verebilir veya kaleye önceden şutunu atabilirdi. Evet, Cingöz Recai bir daha geliyor. Ve attı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3-1'den 4-3'ü yaptık. Rakip korner kullanıyor. Evet ama güzel kornerle alakalı olarak engellerimiz mevcut. Defansımızda güzel hava topu hakimi oyuncumuz var. Şimdi gördüğünüz gibi 87. dakika 3-1 geriye düştüğümüz maçı 4-3'e çevirdik. Burada gördüğünüz gibi aradaki oyun planındaki tek fark hemen hemen. Hemen şöyle bakalım. Zaten burada da göreceğiz. Kara Murat %2 ne kazanmış? Pozisyon alma, cesaret. Evet, oyundan çıkmış olmasına rağmen oynadığı 51 dakikada gördüğünüz gibi iki özellik kazanmış.
Defansımız güzel. Kalecimiz iyi. Bakalım hala potansiyeli yüksek. Maçın adamı arkadaşlar Sarı Fırtına oldu. Yine tekrar sağ kanattan kullanmam sebebiyle. Ama Ergun Plak'da oyunu almam oyunu açtı. Ciddi ciddi açtı. Ve dolayısıyla arkadaşlar maçı kazandık. Elhamdülillah. Şimdi galibiyetteki golleri bir görelim. Ben şöyle şu şekilde. Sarı Fırtına başladı. 1-1'i yaptı. 2-1, 3-1. Ben bu arada Ergun Plak'ı oyunu almıştım ama dediğim gibi yeterli olmadı. Sonrasında Cengaver'i de değiştirdik. Orta alanı güçlendirdik. Merkezi. O peşinden de zaten goller geldi gördüğünüz gibi. İstatistiklere baktığımızda 56'ya 44 topa sahip olmayla iyiyiz. 2-2 başarılı paslarda 86'ya 84 kafa kafaya ama şut verimliliğimizde 57'ye 43 farkı gösteriyor zaten. Rakip bizden biraz daha fazla top çalmış. Bu da önemli bir şey. Taraftarımız şu an itibariyle yok. Elhamdülillah diyorum. Evet arkadaşlar, bir maç bu şekilde bitti. Hemen şu ev sahibine gelelim. Şurada maç raporunda da görüyoruz. Tüm oyuncular sıkı tutuşuna teşekkür ediyor. Ne galibiyet ama çok pas yaptılar. Sağ açık Sarı Fırtına harika performans sergilediği maçın adamı oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın diyorum. Görüşmek üzere.